Ey bizi duyan ve gören Rabbimiz! Gücümüzün tükendiğini hissettiğimiz anlarda bizi kendi kudretinle yeniden ayağa kaldır. Yorgun ruhumuzu teselli et, kırılan yanlarımızı onar, sabrımızı çoğalt. İmtihanlarımız büyüdükçe bizi daraltma, bilakis kalbimizi genişlet. Karşımıza çıkan zorlukları hayra dönüştürmeyi nasip et. Adımlarımızı şaşırtma, yolumuzu karartma, bizi umutsuzlukla sınama. İçimize dayanma kuvveti ver. Zihnimizi karamsarlıktan, kalbimizi korkudan, dilimizi kötü sözlerden koru. Her şeyin senin bilginde olduğunu bilerek teslim olmayı öğret. Kudretinle bizi koru, rahmetinle sar, merhametinle güçlendir. Ey her şeyin sahibi Rabbimiz! Ömrümüzün kalan kısmını hayırlı, bereketli ve doğru yollarla doldur. Geçmişimizdeki hatalarımızın bizi olgunlaştıran birer ders olmasını nasip et. Geleceğimize ümit, huzur ve güzellik nasip et. Rabbim bize doğru insanlarla karşılaşmayı, doğru zamanda doğru kararlar almayı nasip et. Niyetimizi temizle, kalbimizi doğrulukla mühürle, gözümüzü haramdan, dilimizi haksızlıktan, adımlarımızı yanlış yollardan koru. Kısmetimizi güzel, işimizi kolay, rızkımızı helal eyle. İlerleyen her adımımızda bizi sana daha yakın olanlardan eyle. Ya Rabbel Alemin, bedene de, kalbe de, ruha da şifa veren sensin. Hasta yönlerimizi iyileştir, kırık taraflarımızı onar, içimize ferahlık indir. Maddi ve manevi tüm yanlarımıza merhametinle dokun. Bize güç ver, bize direnç ver, bize umut ver. Dertlerimizi hafiflet, içimizi saran sıkıntıları çöz. Yüzümüze tebessüm, gönlümüze huzur nasip et. Her nefesimize şifa, her adımımıza hayır, her düşüncemize güzellik ver. Ey her şeyi bilen, kalplere en yakın olan Rabbimiz! Kalbimizin bilinmedik köşelerinde biriken kırgınlıkları, öfkeleri, gizli korkuları senin merhametine bırakıyoruz. Bize ağır gelen duygulardan bizi arındır. İçimizi iyilikle yıka, kalbimizi sevginle doldur. Bizi affedilmiş bir kulun huzuruyla yaşat.
Kalbimizi kötülükten, gözümüzü kıskançlıktan, dilimizi kırıcı sözlerden koru. Başkalarına karşı zannımızı güzelleştir, davranışlarımızı olgunlaştır, sabrımızı kuvvetlendir. İçimizi daraltan her duyguyu rahmetinle genişlet. Bizi affet, bizi arındır, bizi güzelleştir. Kalbimizdeki tüm dualarımızı hayırlısından kolayından bizlere nasip et Rabbimiz. Amin.